Evet, bir Nisan'da Büyükşehir Belediyesi'nde Turizm Daire Başkanlığı'nı kuracağız. Belki de yüzlerce gencimiz sadece şehrimizi başka şehirlerde anlatacaklar. Ağırnası'yla, Kapalı Çarşısı'yla, Kalesi'yle, Kaniş Karumu'yla, Erciyes Dağı'yla, Soğanlısı'yla artık birinin bu şehri anlatması lazım. Bakın Urfa'da, Antep'te, Adana'da, Antalya'da, İzmir, Alaçatı'da Ot Festivali yapıyorlar. Ben şehrimi hala bir türlü otuz yıldır anlatamadım. Bir yabancı turist veya farklı bir şehirden turist görmüyorum. Bu şehrimin seksen vilayette anlatılıp hafta sonlarını esnaflarımla bu vatandaşlarımın turizmden sonra buluşup lezzetleriyle, alışverişleriyle bir araya gelmesini sağlamamız lazım. Şehrimdeki esnaflarım benim müşterim belli değil, benim müşterim hafta sonu nereden geleceği belli değildir dedirtmemiz lazım. Bir asmalı